Belki farkındasınız, belki de değilsiniz. Ancak otomobil firmaları teknoloji, teknoloji firmaları da otomobil yapmak istiyor. Bunun en güzel örneklerinden biri de Xiaomi. 3 sene önce başlayan otomobil projesi ilk meyvesini verdi ve büyük bir yatırım, yoğun bir çalışma eseri olan SU7 modeli en sonunda ortaya çıktı. Öyle konsept ya da prototip değil bu. Bildiğin seri üretim bir araçtan bahsediyorum. İsim açılımı Speed Ultra olan aracı yakından gördüm ve detaylarını öğrenme şansı yakaladım. Göz alıcı tasarıma, yüksek performansı ve gerçekten sıra özelliklere sahip. Önce tasarım. Xiaomi tarafından tasarlanan Su7 dikkat çeken göz alıcı bir görünüm sunuyor. Haklısınız, başta McLaren ve Porsche Taycan olmak üzere bazı modellere benziyor. Ancak arka planda bundan daha fazlası bulunuyor sevgili dostlar, hiçbir başarı tesadüf değildir. Keza Xiaomi'nin daha ilk modelinde bu kadar güzel bir tasarım yapması da tesadüf değil elbette. Zira güçlü bir tasarım ekibi kuruldu. Uzun yıllar BMW'de çalışan ve hem i e serisi hem de iX e ve 7 serisi otomobillerde görev yapan Li Tianyu'nun liderlik ettiği tasarım ekibinde Mercedes'te çalışan ve EQXX projesi başlı olmak üzere önemli projelerde rol alan James Q gibi isimlerde bulunuyor. E öte yandan adı BMW ile özdeşleşen usta tasarımcılardan Chris Pellgall'a danışman olarak çalışıyor. Yani Xiaomi yanına bir iş ortağı alıp arabayı onlar teknolojiyi kendisine bırakan bir plan yapmıyor. Aksine mümkün olan pek çok şeyin Xiaomi tarafından geliştirildiği bir vizyonla ilerliyor. Ki tasarım da bunu bize gösteriyor aslında. Ön far grubu McLaren'le genel sülüyeti ise Porsche Taycan'la ve bazı başka otomobillere benziyor. Benzemiyor değil. Ancak bence Suyedi gerçekten çok güzel görünüyor. Harika bir harmoni sunuyor. Ön farlar su damlası formunda yapılırken dikiz aynaları ise çerçevesi tasarıma sahip. Küçük ama ilginç detaylar bunlar. Özellikle çerçevesi tasarım anlayışı akıllı telefon dünyasında ekran için çok sık dikkat çektiğimiz noktalardan bir tanesidir. Tüm bunlara ek olarak aracın arka ışık grubu da gerçekten sıra dışı. Satürn gezegeninden ya da daha doğrusu onun halkasından ilham alıyor. Bu tasarım sadece şık ya da kaslı değil. Aynı zamanda çok da verimli. Rüzgar sürtünme katsayısı sadece 0.19 cd. Bakın rüzgar sürtünme katsayısı 0.19. Bir başka ifadeyle sınıfındaki en iyi değer bu. Ki çok da önemli. Zira bir aracın maruz kalacağı yani üzerinden geçecek havayı çok iyi yönlendirmesi gerekir. Eğer bu yapılırsa aracın menzili de uzar. Ha şu da var. Ön camın tepesinde isteğe bağlı olarak lidar sensörü kullanılabiliyor. Çıkıntı ben bu sensör rüzgarın geçişine müdahale edeceği için lidarlı versiyonu 0.19 değeri belki biraz daha düşük olabilir. Daha doğrusu biraz daha yüksek seyredebilir ama 0.19 gerçekten bu sınıf bir otomobil için gerçekten fantastik bir değer anlamına geliyor. Bu arada bazı BMW modellerinde olduğu gibi yarı görünen ya da bir başka ifadeyle yarı gizli kapı kollarım hıza bağlı olarak devreye giren ve 130 kilo. Bakın altını çiziyorum 130 kilo downforce yani yere basma kuvveti üreten adaptif arka kanat gibi detaylarla bezenmiş olan araç aerodinamik iddiasını güçlendirmek için üstte ve altta 8 adet hava kanalına ve 17 tane hava çıkışına sahip. Bunlar gerçekten performans, verimlilik ve menzili etkiye de önemli detaylar, parametreler. Xiaomi Su7 şirketin model adını verdiği platform mimarisi üzerinde yükseliyor. Xiaomi tarafından geliştirilen ve sınıfındaki en derin motorlardan biri olduğu söylenen Hyper Engine V6S motoru 21.000 devir çevirebiliyor. Bu motorun iki tanesine sahip olan Su7 Max 0-100 hızlanmasının 2.5 saniye. Bakın 0-100 hızlanmasının 2.7 saniye, 0-200 hızlanmasının ise 10.6 saniyede yapabiliyor. Ki yüksek sürat ise 265 km saatle sınırlandırılmış. Porsche'den hızlı Tesla'da teknolojik hedefiyle geliştirilen Su 7 Max'in sadece hızlanması değil, ayrıca durması da çok iyi. Zira 100 km hızla giderken 33.3 metrede tamamıyla durabiliyor. Güçlü fren performansı için Brembo işbirliği işbirliği yapan Xiaomi, ünlü firmanın 4 pistonlu kaliperlerini seçmiş. Aynı zamanda Bosch'un yeni nesil fren kontrolcüsü ve yine Bosch'un yeni nesil stabilite kontrol sistemi de desteklenmiş, aracı entegre edilmiş. Kısacası süper spor otomobillerin performansını sessiz bir aile otomobili olarak öne çıkarmayı başarıyor Su 7 Max. Xiaomi Su7 Max doğuştan elektrikli olan bir model. Dolayısıyla batarya sistemi gerçekten çok önemli. 800 volt mimarisiyle çalışan Su7 Max kettle üretimi 101 kWh'lik batarya kullanıyor. Çin olarak da bilinen yeni nesil CTB entegre batarya teknolojisi gerçekten önemli zira batarya paketinin doğrudan şaseye entegre edilmesi anlamına geliyor bu. Ve buna bağlı olarak da hem aracın takatinin hem de kabinde girişim alanı arttırılmış oluyor. 5 dakikalık şarj da 220 km, 15 dakikalık şarj ile da 510 km gidebiliyor. Bakın altını çiziyorum. 5 dakikalık şarj da 220 km, 15 dakikalık şarj ile da 510 km. Bunlar gerçekten güçlü değerler. En yüksek menzili 800 kilometre olan Xiaomi Su7 Max bu açıdan da güçlü bir otomobil. Bu arada alüminyum, çelik, hibrit gövde üzerinde yükselen Su7 Max kendi segmentindeki en yüksek vurulma sertliğine sahip. Ya da bir başka ifadeyle şöyle söyleyebiliriz ki bu aracın yapısal direnci gerçekten çok kuvvetli. Havalı süspansiyon sistemi ise sürüş deneyimi ve konfor etkisini arttıran premium bir özellik olarak yer alıyor. Bu arada Su7 Max'te launch control, farklı sürüş modları ve 20 saniyelik boost modu gibi özellikler de bulunuyor. Biraz da teknoloji konuşalım. En iyi Xiaomi bir teknoloji devi. Aracın bilgi eğlence ekranı 16.1 inç boyutunda yani dev bir ekranı var. Hypros işletim sistemiyle çalışan ekrana 7.1 inç boyutundaki sürücü ekranı eşlik ediyor. Yani aracın temel sürüş bilgileri bu ekranda yer alıyor. Üstelik sadece bu da değil. Araca HUD yani Head-Up Display özelliği de bulunuyor. Yani sürücü için ön cama 56 inçe kadar büyüklükte görüntü aktarabiliyor. Arkadaki yolcular için ise yine Xiaomi tabletleri araca yetege edilebiliyor opsiyonel olarak. Ekranlar büyük ve tepkisel. Hızlı çalışmaları ise güzel. Ancak bu da tesadüf değil. Çünkü bu araçta Qualcomm'un en yeni nesil işlemcisi olan 8295. Snapdragon 8295 platformu bulunuyor. Tok'da dahil olmak üzere diğer pek çok marka değilse Snapdragon 8175 bulunuyor. Yani Xiaomi Su-7 ailesi ya da bu video üzerinde Su-7 Max gerçekten kokpit işlemcisi olarak çok güçlü ve modern bir platform ile geliyor. Ki bu platform 30 trilyon saniyelik yapay zeka işlemcisi sunabiliyor. Zaten akıcı çalışması da biraz da bundan kaynaklanıyor. Yani gerek arayüz gerekse de eğlence özellikleri anlamında oldukça iyi, hızlı ve tepkisel bir yazılım donanı Geht Xiaomi'nin Hypros işletim sisteminde çalışan otomobil kapı kilidi açıldıktan sadece 1.5 saniye sonra yazılımı çalıştırmaya başlıyor. Xiaomi'nin diğer ürünleriyle uyumlu olan ve tam entegrasyonu yollaşan araç bir Xiaomi telefonu algıladığı anda arayüzde bir ikon aktif ediyor ve hızlı bir şekilde erişim kurmanızı sağlıyor. Üstelik sadece bu da değil. Bu otomobil binden fazla Xiaomi ev ürünüyle entegre olarak çalışabiliyor. Örneğin herhangi bir ürüne Xiaomi ürününe şifresi olarak erişebiliyorsunuz. Öte yandan CarPlay e uyumlu olan yani Apple'a da göz kırpan araçta iPad Wi-Fi aksesuarları için de bazı özelleştirmeler yapılmış. Otonom değil ise Nvidia tercih edilmiş. Zira Su 7 Max iki tane Orion X işlemcisiyle çalışıyor ve otonom sürüş özellikleri için yüksek işlem gücü sağlıyor. Xiaomi Pilot adı verilen ya da Xiaomi Pilot diyebileceğimiz otonom sürüş platformu versiyona göre değişmekle birlikte bir tane lidar, 11 tane yüksek çözünürlüklü kamera ki bakın 11 kameradan bahsediyoruz, 3 tane milimetre dalga boyunda radar ve 12 tane ultrasonik radardan oluşuyor. Dünyada ilk kez geliştirilen uçtan uca algılama ve karar verme yapay zeka modeliyle zorlu ortamlarda. Örneğin asansörlerinde olduğu park alanlarına dahi otomatik olarak yani kendi kendine park edebiliyor bu otomobil. Otonom sürüş için yüksek hassasiyetli algılama ve nokta atışı obje ayrıştırmaya yoğunlaşan araç 0.1 metreden dahi etrafındaki objeleri kategorize ederken yine Xiaomi tarafından geliştirilen gürültü azaltma özelliği yardımıyla yağmur ya da karlı havalarda dahi objeleri doğru olarak tanımlayabiliyor. Xiaomi pilot için beklentiler yüksek. Hatta firma kanalında 2024 için en üstündeki zirve çözüm olacağını söylüyor. Bakalım bekleyip göreceğiz artık. Bu arada kabin konforu önemli. Örneğin Tesla yazılım ve teknoloji tarafında çok iyi bir araç olmasına rağmen konfor tarafında bence aynı oranda rekabetçi değil. Ancak Xiaomi tarafı konfora da yoğunlaşmış. Geniş bir iç hacim sunan araçta boyu 1.88 metreye kadar olan yolcular için oldukça yeterli bir tavan mesafesinden bahsediliyor. Yine diz mesafesinde sınıf standartlarının çok iyi olduğu söyleniyor hatta arka taraftaki yaşam alanının Tesla Model S ve BMW 5'i bile geçtiği söyleniyor. Öte yandan aracın ön kısmında 105 litre, arka tarafında ise 517 litrelik bir bagaj alanı sunuluyor. 25 hoparlörlü ve Dolby Atmos uyumlu ses sistemine ek olarak 7 tane airbag ile desteklenen araç hazır güvenlik demişken batarya tarafında da bunu devam ettiriyor. Xiaomi'nin geliştirmiş olduğu batarya kontrol yazılımıyla çalışan pil modülü 1000 derece sıcaklığa dayanacak şekilde. Çift taraflı ısı soğutma sistemiyle desteklenirken hem tepe hem de kenar ve taban taraflarında çok katmanlı güvenlik sağlanmış. Xiaomi'nin Casting adını verdiği geldi. De Yenisi devasa makine şekillendirdi. Gördüğü üzerinde Xiaomi Su7 Max gerçekten nefis görünüyor. Elektrik destekli kapılara kadar pek çok detayın düşünmüş olduğu Su7 Max sportif jantlarına tutunlu spor otomobillerdeki benzer direksiyon tasarımına kadar bence her detayı da heyecan yaratan ya da bir yandan premium görünürken diğer taraftan da teknoloji arkası sportif olmayı başaran bir otomobil gibi duruyor. Performans değerleri çok güçlü, teknolojik detayları çok zengin. Daha önce de ifade ettiğim üzere Porsche'den daha hızlı, Tesla'dan daha teknolojik gibi bir anlayışla geliştirilmiş bu otomobil. Xiaomi'nin ev, insan, araba motosu geliştirdiler. geliştirilen araç, farklı renk seçenekleri, donanım ve motor opsiyonları ile çok yakın. içinde piyasaya çıkacak, 2025 ve sonrasında ise başta Avrupa olmak üzere farklı ülkelerde de kullanıma sunulmuş olacak. Gerçekten çok güzel olmuş Xiaomi Su7 ve videomuzun konu olan Su7 Max modeli. Evet, tüm bu detaylardan sonra videomuzun sonuna doğru gelirken istedim ki diğerlerinin anlatmadığı özel detayları da bu video içerisinde sizlerle paylaşmış olayım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, yorumlarda katkıda bulunmayı ve eğer değilseniz abone olarak kanalıma destek sunmayı ihmal etmeyin. Lütfen. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'da Erdoğuz Ağa ya da fx57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın diyorum. Sağlıcakla görüşmek üzere.